Yani insan mahşere kalkıp gidiyor, diriliyor, mahşere gidince kitaplar geliyor. Her bir insanın bir defteri vardır. Fema gelince men her kim ki utiye verilirse kitabı, onun kitabı yemin kime kitabı sağ tarafından verilirse fesevfe yuhasebu hisaben yesira. Fesevfe buradaki sevfe istikbaldır. İleride yuhasebu hisaben yesira, o ileride kolay bir hesaba çekilecektir. Demek ki defter geldikten sonra hesap başlayacaktır. Kimin kitabı, defteri sağa düşerse ileride onun hesabı kolay olacaktır. Allah ince hesabı almaz. Kolay, onun hesabı kolay geçecektir. Zaten Allah ince hesabı alırsa hiç kimse kurtulamaz. Allah insanı ince hesaba alırsa kimse kurtulamaz. Niye? Çünkü nimetlerle donatmış bizi. Evet, onun için ona hamdolsun, biz de ona güzel kul olacağız ki hesabımızı ince almasın. Evet, فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ kimin kitabı sağ tarafından verilirse فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا, o ileride kolay bir hesaba çekilecektir. وَيَنْقَلِبُ اِلَى أَهْلِهِ مَسْرُورًا. وَيَنْقَلِبُ döner. İlâ ehlihi ehline mesrura sevinçli bir şekilde döner. Mahşerde onun kitabı eğer sağ tarafından verilirse ve sevinçli bir şekilde ailesine döner. Hatta kitabı sağdan verildiği zaman ha umuqra'u kitabiye der. Evet. فَأَمَّا مَنْ اُتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ Hakka suresi. Az önceki inşikaktı, şimdi Hakka'dır. Hakka suresi. Kime kitabı sağ tarafından verilirse feyekulu ve adam der ki ha umuqra'u kitabiye, alın benim kitabımı okuyun. Mahşer ehline söyler. Sevinçten dolayı. Niye? O kitapta amel var, tesbihat var, kulluk var, zikir var. Allah ve Resulünün razı olduğu şeyler var. Kötülük yok. Tövbe etmişti. İnşallah biz de mahşere gittiğimizde Allah amel defteri bize verdiğinde amel defterimiz sağa düşecek ve biz de mahşer aleminde deriz ki alın kitabımızı okuyun, kitabımı okuyun. İnni zanentu enni mulakun hisabiye. Ben bu hesabımla karşılaşacağımı zaten biliyordum. Dünyada ona göre davranıyordum. Biliyordum hesap vardı, biliyordum mahşer vardı, biliyordum amel defteri vardı, biliyordum her şey kaydediliyordu. Ona göre dünyada hareket ediyordum. Bazı insanlara sanki hiç hesap yok. Sanki hiç amel defteri, hiç böyle kayıt yok, hep böyle konuşuyor.
فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَادِيَةٍ. O razı olmuş bir yaşantı içerisindedir. Ondan sonra fi cennetin ali, yüksek cennetlerdedir. Kutufuha daniye. O cennetlerin meyvelerini ona yaklaştırmıştır. Adama derler ki kulu, ye, veşrebu, iç, heniyen, afiyetli bir şekilde, bima esleftum fi eyyamil haliye. Geçmiş günlerde yaptığın amellerden dolayı ye, iç, keyf et. Evet, Allah bizi böyle etsin. Allah diyor İnşikak suresine devam ediyor. Ve emmâ men utiye kitâbe verâ'a zahri, kime kitabı arka tarafından verilirse. Ha demek ki mahşerde bazı insanlar kitaplarını arka taraftan alacaklar. Yani başka kelimelerde <clears throat> ve emmâ men utiye kitâbe bişşimâli, kimin kitabı sol tarafından verilirse. Yani arka tarafta nasıl verilir? Amel böyle sol eli göğsü deldirirler melekler, zebaniler ve göğsünün içinden elini arkaya çıkartırlar. Orada arka tarafta defter oraya gelir. Amel defterine gelir. Yani sol eli arka tarafa, göğsün iç tefsirler öyle derler. Göğsünü böyle delerler adamın. Elini orada, sol eli oradan sokarlar, ön taraftan sokarlar, arka taraftan çıkartırlar. Defter gelip oraya girer. Hadi bakalım. Ve ama gelince men her kim ki utiye kitabehu bi vera'a zahri, kime kitabı arka tarafından verilirse fesevfe yed'u subura. İleride o ya Rabbi ben yok et diyecek. Evet, fesevfe yed'u subura, ileride o ey helak neredesin diyecek. Ben yok et diyecek. Ve yasla sa'ira, o sa'ira atılacaktır. Aman ya Rabbi aman. İnnehu kâne fi ehlihi mesrûra. O dünyada ehli içinde sevinçliydi. Nasıl? Hem Allah ve Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a karşı geliyorlardı, hem de sevinç duyuyorlardı. Severek böyle bir de ehlinin içinde ailesinin yanına sevinçli bir şekilde ben şöyle yapıyordum. Ve Allah ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a karşı geliyorlardı ve yaptığı şeyleri de ehli içinde sevinçli bir şekilde anlatıyorlardı. İnnehu kâne fî ehlihi mesrûra. O ehli içinde çok sevinçliydi. Ama burada artık onun için bir sevinç yoktur. Allah muhafaza etsin. İnnehu zanne en len yahura. O Rabbine dönmeyeceğini zannetmişti. Çok var insanlar öyle. Allah bizi anlatıyor ha. Şu anki insanları anlatıyor. Şu anki insanlar sanki hiç Allah'a dönmeyecek, hiç Allah'a gitmeyecek. <clears throat> İnnehu zanne en len yahura. O Rabbine dönmeyeceğini zannetmişti. Bela. Hayır, iş onun dediği gibi değildir. İnne rabbehu kâne bihi basira. Rabbi onu devamlı görüyordu.
Allah onu devamlı görüyordu, devamlı bakıyordu. Demek ki biz böyle olmayacağız. Allah bizi muhafaza buyursun. İşte amel defteri sol tarafta verildi. Bir de Hakka suresinde Allah anlatır. Allah ve men ute kitabı bişimal, kime kitabı sol tarafından verilirse, ha demek ki kayıt var. Biz de dilimizi zikirlerle döndürelim Allah'ın izniyle. Tesbihatlarla, Allah'ın razı olduğu amellerle dilimizi döndürelim. Subhanallahi ve bihamdihi, Subhanallahil azim diyelim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah Allahu ekber diyelim. Allah'ın razı olduğu şeylerle amel defterimizi dolduralım. Ama ne? Küfretti mesela diyelim. Eğer tövbe etmedi, o da kaydoldu işte. Ve ama denince men ute kitabı bişimel, kime kitabı sol taraftan verilirse feyekulu ya leyteni lem ute kitabiye, ve şöyle der adam. Eyvah bana eyvah, keşke kitabım bana verilmeseydi. Yani bu adı Müslüman nedir? Mahşerde olacak şeyleri Allah bize anlatıyor. Mahşerde ne olacak? Kim ne diyecek? Onu anlatıyor Allah bize. Mahşer olmuş mu olmamış. Ama o gün olduğunda böyle diyecekler. Öyle diyecek. Feyekulu ya leyteni lem ute kitabe. Keşke kitabım bana verilmeseydi. Niye? Çünkü o kitapta küfür vardı. Allah ve Resulünün haram kıldığı sözler vardı. Allah ve Resulünün haram kıldığı ameller vardı. Ondan sonra Allah'a karşı gelmişti, Allah muhafaza etsin. Ve adam da kime kitabı sol taraftan verilirse, demiş ki İnşikak suresinde arka tarafında verilirse, onu anlatmıştık. Ya leyteni lem ute kitabı, keşke kitabım bana verilmeseydi diyecek. Ve lem edri ma hisabiye, keşke hesabın ne olduğunu bilmeseydim diyecek. Niye? Çünkü kitap sola düştü. Artık hesap ne oldu? Belli oldu. Nereye? Nereye? Ateşe. Hadi bakalım. Git bakalım. Hesap belli oldu çünkü kitap sola düştü. Peki kitap niye sola düşer? Yani haşa kitabın suçu mu? Değil. Sen, o insanın suçudur. Kitabı solla, yani ne demek? Allah'ın haram kıldığı şeylerle doldurursa defterini, o defter sola düşer tabii ki. Tövbe edip dönmezse sola düşer tabii ki. Ama Allah'ın razı olduğu şeylerle amel defterini doldurursa sağa düşer. Evet, işte o adam öyle diyecek. وَلَمْ اَدْرِ مَا حِسَابِ. Keşke hesabı ne olduğunu bilmeseydim. Niye? Çünkü hesabı artık belli oldu. يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَادِيَ. Keşke ölüm benim sonum olsaydı, burada dirilmeseydim diyecek. Keşke burada kaybolup gitseydim diyecek.
Aziz Müslümanlar, bir de sonsuz, kafirler sonsuz. Ya Rabbi anlamayı nasip eyle. Ya leyteha kânetil. İşte Allah bize anlatıyor her şeyi ama biz anlamıyoruz. O ayrı bir şey. Ya leyteha kânetil kadiye. Keşke ölüm benim sonum olsaydı diyecek adam. Ma agna anni maliye. Malım bana hiç fayda vermedi. Malım bana hiç fayda vermedi. Ondan sonra heleke anni sultaniye. Benim gücüm, kuvvetim hepsi benden kaybolup gitti. Dünyada çok güçlüydüm ya, kudretliydim, güçlüydüm, hepsi gitti. Allah der huzuhu onu yakalayın, fegulluhu onu bağlayın, thümme cehime salluhu sonra onu cehime atın. Thümme sonra fi silsileti zer'a seb'une zira'an feslukuhu, evet uzunluğu 70 arşın olan zincirlerle onu bağlayın. Niye? İnnehu kâne la yu'minu billahil azim. O yüce Allah'a iman etmiyordu. Ve la yahuddu ala ta'amil miskin. Yoksulu fakir fukarayı doyurmuyordu, zekat vermiyordu. Feleyse lehu yevme hahuna hamim. Feleyse yoktur lehu onun için hahuna burada hamim. <clears throat> Bugün burada onun hiçbir sıcak bir dostu yoktur. Hiç sıcak bir dostu yoktur. Ve la ta'amun illa min gislin. Onun yiyeceği de ancak gıslindir. Ve la ta'amun yoktur yiyeceği illa min gıslin, gıslindir. Gıslin nedir? Kanlı irin. Cehennem ehli yanıyor. Onlarda kan irin çıkıyor ve Allah onu onlara içiriyor, yediriyor. La ye'kuluhu illa'l khati'un. Ancak bu kimler? Ancak günahkarlar bunu yerler. Allah bizi muhafaza buyursun. Evet. Fela uqsimu bima tubsirun ve ma la tubsirun. Gördüğünüz şeylere ve görmediğiniz şeylere yemin ederim.